Gel vatandaş gel, patlayan mısıra gel. Abla sen ne yapıyorsun böyle külün içinde?
Külün içinde mısır yapıyorum. Kuru yemiş.
Böyle bir de yöresel giyinmiş benim sevgili ablam, başında durağan cembere, üstünde böyle yöresel kıyafetler.
Aynen.
Abla bu havai fişek gibi patlatmaya başladın. Bak burası çok kalabalık. Sıkıntı çıkarma sabah sabah.
Sıcağıyla vereceğim hep.
Roket atar gibi.
Hiçbir şey.
Roket atar gibi geliyor bu yukarıdan.
Hiçbir şey olmaz.
Şimdi sen bize bir bunu anlat bakalım. Yani normalde bildiğimiz, gençlerin bildiği yöntem böyle değil. Bu neyin yöntemi?
Evet.
Anlat bize şimdi.
Bu ebelerimizin, dedelerimizin yöntemi.
Ebelerimizin, dedelerimiz, yani eski atalarımızın zamanında yapılan mısır patlatması böyle miydi?
Eskiler böyle yapıyorlarmış. Atalarımızın mısır patlatması böyleydi.
Bu özel, bir dakika az bir müsaade et. Bu özel bir madde mi şu?
Evet.
Ne bu?
Kül, toprak, toprak.
Kül mü?
Kil toprak. Kil toprak.
İsmi ne diyorlar buna? İsmi ne diyorlar? İsmi ne diyorlar buna? Kil mi?
Kil toprak, evet.
Kil toprak. Kil toprak.
Ama külle de oluyor, kil toprakla da oluyor.
Yani şimdi bildiğimiz sistem hemen gidersin mutfağa, yağın içinde 2 dakika patlatır gelirsin. Onu biliyor gençler. Şunu anlat ki.
Bu daha lezzetli ama.
Ha, tamam. İşte bu bizim orijinal, organik buydu yani, değil mi?
Daha güzel. Evet.
Zamanında yapılan. Halime Başkan'dan fırsat yok. <laughs> Abla bu niye böyle? Sen söyle bari bak.
Vallahi bu bizim o kadar yıllardır hayalini kurduğum bir şeydi ki burada canlı kanlı yapmak, herkese de göstermek çok önemli.
Bu ham maddeyi nereden buldun bu ham maddeyi?
Bizim vallahi tarlada kargıya giderken sağ tarafta böyle beyaz topraklar göreceksiniz, tarla. Sağdaki bizim doğduğumuz dedelerimden kalan tarla.
Biz tanıyabilir miyiz bu toprağı görünce?
Beyaz yolun kenarında beyaz böyle göreceksiniz sağda, diyorum ya kargıya giderken. Aşağı Pınar'a geçiyorsunuz, yukarı Pınar'a giderken sağda, bak tam yerini söylüyorum. Biz bununla çocukların altına bebeklerin toprak koyardık. Biz toprakta büyüdük. Ve böyle gördüğünüz gibi kirli toprak bu. Kavurga yapıyoruz bir de. Burada çekirdek olur, mısır olur, nohut olur, çedene diyorlar, hepsi olur. Kavurga yapıyoruz başkanım, buyurun.
Yani
Buyurun alabilirsiniz size
kısacası sevgili izleyenler, çok eskilere gittik yani şu görüntüleri görünce.